Arkadaşlar, Renault Clio 4 1.2 benzinli aracımızın yağını değiştiriyoruz. Yağ filtresi Atom 5.30 partiküllü Castrol H yağımız var. Hava filtresi, polen filtresi, askı rotlarımızı arkadaşlar Delphi kullanıyoruz. Delphi askı rotları. Bunlar ses yapıyor. Hamido, kafayı gömmüşsün içeriye ama askı rotunu mu söküyorsun aşkım?
Evet usta.
Tamam bebeğim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Aa, sökmüş lan. Yan yana koy bakayım, aynı mı? Tamam.
Aynı usta.
Ne kadar da olsa kutuda yanlış koyulmuş olabilir. Bazen öyle oluyor. Evet arkadaşlar, yağ bakımı 1200 lira, askı rotlarının tanesi 150 lira, işçiliği de 400 lira arkadaşlar.